Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün e, bana bir soru geldi arkadaşlar. Ben de bu soruyu e, cevaplayıp hem de kuşlarıma yararlı, sağlıklı bir mama yapmak istedim. Ki mamayı yaptım. E, bir önceki yaptığım mama, kuru mamanın diğerini e, kullandım bu sefer. İçerik olarak, sebze olarak kırmızı pancar, havuç ve yeşil kabak kullandım. Ve kuru mamayı kullandım arkadaşlar. Onun dışında hiçbir şey kullanmadım. Ve mamayı güzel bir şekilde yine aynı kıvamda yaptım. Aynı şekilde kuşlarıma e, servis ettim. Kuşlarım şu an yavaş yavaş gördüğünüz gibi mamanın tadına bakıyor arkadaşlar. E, ve yavaş yavaş da alışmaya başladılar. E, benim önceki kuşlarımdaki videoları izleyin arkadaşlar. Mama videosunu. E, çok sert bir şekilde e, hayvanlar mamadan e, fazla fazla tüketiyorlardı. Şu an gördüğünüz gibi bunlar da mamaları yiyorlar. Yemeye başladılar, alıştılar. Ee, sizin kuşlarınız arkadaşlar mama yemiyorsa bana gelen soru şu. E, muhabbet kuşum ne kadar mama yaparsam yapayım, süresi ne kadar fazla kalırsa kalsın kafeste yemiyor. Bunun sebebi arkadaşlar kuşunuz bilmiyordur. Bilmediği için sizler ona öğretmeniz gerekiyor. Yani nasıl? Sizler mamayı yapın arkadaşlar. E, mamayı yaptıktan sonra içine dikkat, yani kuşun dikkatini dağıtacak şeylerde e, ilgisini çekecek şeyler vermeniz kuşun mamaya e, ilgisini arttıracaktır. Yani e, şöyle küçük bir miktarda atıyorum. E, dalları verebilirsiniz. Mamanın yanına koyun. Kuş mamayı yerken illaki onun tadına bakacaktır. Bakınca da zaten vazgeçemeyecek. Veya yulaf koyabilirsiniz. Yumurta haşlayın. Ondan e, bir parçalar, yani birkaç parça koyabilirsiniz. Bu şekilde kuşlarınızın dikkatini çekip sizler kandırıp mamanın tadını e, varmasını sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda şu da var arkadaşlar. Eğer ki kuşunuz alışkın değilse e, ve yavrusu yoksa arkadaşlar özellikle e, akıllı yemliğiniz varsa akıllı yemlik bunu çıkarın. Yani hayvanın yem yiyebileceği bir şey kalmasın. Dolayısıyla sizin kuşlarınız dediğim gibi yavrusu yoksa bir saat, yarım saat veya bir buçuk saat aç kaldığından gerçekten ne görse yiyecektir. Bu yüzden sizler kuşları zorlayarak mamaya alıştırabilirsiniz. Dediğim gibi yemi alın. Yarım saat, kırk dakika, atıyorum bir saat, bir buçuk saat neyse bu bantta kuşlarınıza e, mamaya servis edin. Aç oldukları için de aç oldukları için de arkadaşlar zaten istemeseniz de tüketeceklerdir. Zorla, yani zorla vermiş olacaksınız. Bu yüzden e, ben zaten alıştırmaya çalışıyorum ki alıştılar arkadaşlar. E, sizler şöyle şurayı da göstermek istiyorum.
Şimdi hayvanlar bir şeyi severek yiyebilir veya siz hayvana sevdirebilirsiniz. E, mesela hayvan onun tadını sevmezse bilse bile yemeyebilir. Yani bu normal. Ama sizler içine e, sağlıklı şeyler koyacağınızdan kuşlar ilgisini çekecektir ve gerçekten e, kuşların da sağlığını açısından arttıracağı için onu yiyeceklerdir. Ben eminim hepsi de yiyecek. Yavaştan başladılar. E, şöyle takımlarımız var. Onları da bir sonraki videoda <clears throat> çok pardon, yeni aldığım kuşlar var. Bir sonraki videoda size onu nasip olursa göstereceğim. İki takım böyle, şu kafes ve şuradaki kafes. Ee, bakalım sizler de bu konu hakkında ne diyeceksiniz arkadaşlar. Ve şu an tahmin eden varsa bana yazabilir. Böyle böyle diye. Ee, şöyle bir şey olabilir. Bunu almışsındır. Yorumlara lütfen bekliyorum. Bakalım bizi kimler çok takip ediyor ve kimin yorumu doğru olacak. Bunu da merak ediyorum. Gördüğünüz gibi erkekler bayağı bir delirmeye başladılar. Yani kızışıyorlar. Ben de elimden geldiğince kızıştırıyorum arkadaşlar. Ee, ve sonuçları da umarım geç oluyor ama sezon başladı. Birinci kuluçkalar alınıyor. Ee, bizim bir sorun vardı, verdik. Tekrardan alıyoruz. Ee, bir kuluçka geçecek bizim eşlememiz ama hiçbir sorun yok. Yapacak hiçbir şey yok. Bundan sonra bu kadar takım üstüne çıkmayı düşünmüyorum. iki, dört, altı, iki de yukarıda sekiz. Üstüne kesinlikle çıkmayı düşünmüyorum. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Ee, ben takımı arttırmayı hiç düşünmüyorum. <clears throat> Pardon arkadaşlar. Dediğim gibi e, tekrardan konumuza gelecek olursak kuşlar mamaya arkadaşlar gerçekten e, bu söylediklerimi yaparak e, yiyeceklerdir. Mesela ben buradaki takımın şu an yediğini görmedim ama bekleyebiliriz. Dediğim gibi şöyle bir dalları kalmıştı. Hemen böyle ekleyelim şuraya. Kuşumuz o dallarının tadını zaten sevdiği için onun yanına gelecektir. Geldiğinde mamadan da yiyecektir. Yediğinde arkadaşlar e, sizler mamayı kuşlara sevdirmiş olacaksınız. Zaten seven takımlar e, sizlere ilerleyen zamanlarda yavru yumurta olduğunda çok çok sizden mama isteyecektir. Sizler onu anlayacaksınız. Şuradaki takımı da gördünüz şu an. Gri takım arkadaşlar. O da girdi. Şu spangle, bu yeşil. Onlar yiyorlar. Yukarıda size e, göz şu an görmüş olabilirsiniz çok az ama e, yukarıdaki o iki kuş da yiyor. Şu an sadece üç tane, şu üç kuş kaldı şöyle. Onlar da erkek olarak yiyecekler. Hiçbir problem yok. Zaten şöyle sizlere yakınlaştırıp Evet arkadaşlar. Hayvan tadını aldığında zaten hoşuna gideceği bir şey olduğu için yiyecektir onu. Sizler bu söylediklerimi yapın arkadaşlar. Gerçekten sonucunu alacaksınız. Kuşunuz çok inatlaşabilir. Ee, sizleri çok zorlayabilir. Eğer ki onu da yapıyorlarsa ee, dediğim gibi başka bir e, şeyler gördüğünüz gibi hemen daldarıya geldi arkadaşlar. Demiştim ve daldarıya geldi. Daldarıya gelince ister istemez onu yiyince mamayı da yiyecek. Yani sizler kuşunuzu aslında burada psikolojisini değiştirip bakış açısını farklılaştıracaksınız. Mesela mamalıkları e, ona yakın koyabilirsiniz. Dikkat çekici renkler olabilir. Kuşlar onları görüp yiyebilirler. Bu sorunuzun cevabını da bu şekilde e, buradan vermek istiyorum arkadaşlar. Umarım soran kişi de izliyordur. Ee, onun dışında arkadaşlar ben e, çekiliş söylemiştim. Bayağı bir zaman oldu ama çekilişimi e, birkaç video sonra yapacağım. Bundan da emin olabilirsiniz. Sizlere e, gerçekten iki adet e, o erkek tüy sorunumuz olan bayağı bir oluşmuştu ama tüyleri. O ve e, başka bir dişi iki kuşu vereceğim. Sahiplendireceğim ve bundan sonra burada gördüğünüz gibi kafeslerimiz var. Eğer ki nasip olursa, Allah izin verirse yavrularımız olduğunda ben sizlere buradan çekiliş de yapacağım. E, atıyorum bir dişi veya bir erkek, duruma göre bunlardan e, çekilişler yapıp sizlere güzel bir şekilde sahiplendirmeler yapacağım. Çekilişler yapacağım. Şu an gördüğünüz gibi bu ledler e, tam istediğim gibi değil. Ledleri tekrardan değiştireceğim. Sadece beyaz alacağım. E, yapmak istediklerim var. Gerçekten zamanım yok. Sizlere anlatamıyorum her şeyi. Ama elimden geldiğince anlatacağım. Her şeyden sizlere tek tek bahsedeceğim. E, bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Gerçekten umarım beğendiniz. E, ben sizlere küçük bir soru da olsa bunu cevaplayacağım. Yorum olarak da yazabilirsiniz. Veya sorunuzun cevabını hemen veremiyorsam sizler kusura bakmayın, anlayın beni de, yoğunumdur. Veya böyle e, YouTube'da veya Instagram'da veya TikTok'ta arkadaşlar beni takip ediyorsanız oradan bu şekilde cevaplarını vereceğim sizlere. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Sizler hiçbir şekilde e, sorunuzun cevabı karşılıksız kalmayacak. Ben elimden geldiğince her şeyi düzgün yapmaya çalışıp sizlere e, güzel şeyler sunacağım. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.